Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, resmen ordumuz çekildi, Türkiye girsin dediler. Kıymetli takipçilerimiz, son dakika haberine göre olası kara harekatı öncesi PKK'ya soğuk duş yaşatıldı. Rusya'dan yıkan haber geldi. Beyoğlu'ndaki terör saldırısı sonrası Türkiye'nin hava harekatıyla darmaduman ettiği PKK-YPG terör örgütüne Rusya'dan kötü haber geldi. Olası kara harekatı öncesi Tel Temir'de bulunan Rus birlikleri bölgeden tamamen çekildi. Türk Silahlı Kuvvetleri geçtiğimiz hafta sonu Suriye ve İran kuzeyindeki terör yuvalarına yönelik Pençe Kılıç operasyonu başlattı. Hain terör örgütünün barındığı noktaları bombalayan Mehmetçik yaklaşık 300'e yakın teröristi öldürdü. Hava harekatı sonrası Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Katar dönüşü gazetecilerin sorularını yanıtladı. Erdoğan gazetecilere verdiği demeçte kara harekatının da olabileceği sinyalini verdi. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan partisinin bugün yapılan grup toplantısında da Tel Rıfat, Münbiç, Aynel Arap gibi çıbanbaşı yerleri bir bir halledeceğiz. Hava harekatlarımızı kesintisiz sürdürürken bizim için en uygun vakitte karadan da teröristlerin tepesine bineceğiz ifadelerini kullandı. Erdoğan'ın kara harekatı mesajının yanı sıra Türkiye'nin yakın ilişkiler sürdürdüğü Rusya'dan da operasyonlarda Türkiye'nin yanındayız mesajı gelmişti. Türkiye'ye operasyonda destek veren Rusya'dan bugün dikkat çeken bir hamle geldi. Rus birlikleri TSK'nın düzenlediği hava saldırıları öncesi güvenli sınır hattına yakın bir bölge olan Tel Temir bölgesine çekildi. Ayrıca Rus birliklerinin çekilmekle kalmayıp bölgeyi tamamen terk ettiği de öğrenildi.